Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da önemli lgs açıklamaları gelmeye devam ediyor. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı lgs ile alakalı ne dedi? Bu yıl lgs merkezi sınavına başvuran 1.038.544 öğrencinin 992.906'sı sınava katıldı. Sınava katılım oranı %95,61 olarak gerçekleşti dedi. Bu önemli bir açıklama. Bununla birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nca 973 yurt içi sınavda ve 3891 okulda gerçekleşti sınav. Ve lgs yerleştirme kılavuzuna göre bu yıl Türkiye genelinde 2525 liseye merkezi sınav puanına göre öğrenci yerleştirilecek. Bu okulların kontenjanı da 203.638 öğrenci olarak belirlendi. Buna göre öğrencilerin %83,85'i yerel, %16,15'i ise merkezi yerleştirme sınav puanıyla kayıt yaptırmış olacak arkadaşlar. Yani bu durum birçok öğrencimiz için birazcık kötü olabilir. Öte yandan liseye geçiş kapsamında yapılacak ortaöğretim kurumları tercih süreci başladı. 17 Temmuz Çarşamba günü saat 17.00'a kadar da devam edecek. Yerleştirme sonuçları ise 22 Temmuz'da açıklanacak dedi Milli Eğitim Bakanlığı. Dediğimiz gibi 352 öğrenci ise tüm soruları doğru yanıtlayarak 500 tam puan almayı da hak kazandı lgs sınavında, yani 352 tane birinci çıktı sınavdan. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarımızda sizleri daha da bilgilendirmeye devam edeceğiz.